Bebeklerde pamukçuk, ağız içini kaplayan beyaz ya da sarı yama şeklinde görülen bir tür maya enfeksiyonudur. Genellikle diş etleri, yanak içleri ve dilde ortaya çıkar. En belirgin belirtisi ağız ve dildeki süzme peynire benzeyen beyaz tabakalardır. Bu tabakalar silindiğinde altından kırmızı ve hassas bir doku çıkabilir. Pamukçuk bebeklerde ağrıya ve acıya neden olabilir. Bu yüzden bebeğiniz beslenmek istemeyebilir, emmeyi reddedebilir ve normalden daha huzursuz olabilir. Peki neden olur? Bebeklerin bağışıklık sistemleri henüz tam gelişmemiştir. Bu durum Candida albicans adı verilen mantarların kontrolsüzce büyümesine yol açar. Ayrıca anne veya bebek antibiyotik kullandığında vücuttaki yararlı bakteriler azalır. Yararlı bakterilerin azalması mantar enfeksiyonlarına zemin hazırlar. Pamukçuk anneden bebeğe, bebekten anneye geçebilir. Emziren annelerin meme uçlarında ağrı, kaşıntı veya pullanma varsa bu da bir mantar enfeksiyonu belirtisi olabilir. Mantar enfeksiyonu sadece ağızda kalmayabilir. Sindirim sisteminden geçerek bebek bezi bölgesinde inatçı pişiklere de neden olabilir. Teşhis genellikle doktorun fiziki muayenesiyle kolayca konulur. Doktorunuz bebeğin ağzını kontrol ederek pamukçuk olup olmadığını hemen anlayacaktır. Tedavide genellikle doktorunuzun önereceği antifungal damlalar ve jeller kullanılır. Bu ilaçlar mantarın üremesini durdurarak enfeksiyonu temizler. Pek çok ebeveyn kendiliğinden geçer mi diye merak eder. Pamukçuk tedavi gerektiren bir durumdur ve kendi haline bırakıldığında daha kötüye gidebilir. Halk arasında yaygın olan karbonatlı su ile temizleme yöntemi tek başına yeterli ve tedavi edici değildir. Mutlaka tıbbi destek alınmalıdır. Tekrarlamasını önlemek için hijyen kritiktir. Biberonlar, emzikler, göğüs pompası parçaları ve bebeğin ağzına götürdüğü oyuncaklar düzenli olarak sterilize edilmelidir. Emziren annelerin beslenmesi de önemlidir. Şeker ve mayalı gıdalar azaltmak, probiyotik takviyesi almak mantar oluşumunu engellemeye yardımcı olabilir. Eğer tedaviye rağmen iyileşme görülmüyorsa, bebekte ateş varsa veya beslenme tamamen durduysa vakit kaybetmeden tekrar doktora başvurulmalıdır. Pamukçuk sık görülen ve tedavi edilebilir bir durumdur. Doğru bakım, hijyen ve doktorunuzun önerileriyle bebeğiniz kısa sürede sağlığına kavuşacaktır.